Merhaba arkadaşlar. İsmim Ceylin. on üç yaşındayım. İnanılmaz bir hayat hikayem var. Evsiz biri beni evlat edindi. Ona baba diyeceğim günü iple çekiyorum. Peki böyle bir şey mümkün mü? Hikayemi öğrenince yaşadıklarımdan eminim siz de etkileneceksiniz. Gerçek babamı hiç tanımadım. Annemi de maalesef sekiz yaşındayken kaybettim. Annem ve babamla ilgili başka detay vermeyeceğim. Çünkü onlardan bahsetmek beni çok üzüyor. Evet, maalesef hayata annesiz ve babasız başladım. Bana bakacak bir akrabam olmadığı için de yetiştirme yurduna yerleştirildim. Yani yetimhaneye. Yetimhane deyince insanın aklına pek iyi şeyler gelmiyor. Fakat biz orada yaşayan çocuklar olarak genelde mutluyduk. E tabii bir sürü çocuk günün yirmi dört saati birliktesiniz. Sürekli oyun oynuyorduk. Yurdun kendi okulu olduğu için orada da beraberdik. Aynı kaderi paylaşmanın verdiği yakınlıktan olsa gerek kavga dövüş olmazdı. Ayrıca bize bakanlar, yani yetiştirme yurdunun çalışanları da genelde iyi insanlardı. Yurtta keyfimiz yerindeydi ama yine de çocukların çoğu evlat edinilmeyi isterdi. Bu çok havalı bir şeydi. Düşünsenize, bir aile geliyor, kendilerine uygun çocuklarla tanışıyor ve sonunda da birini seçip evlerine götürüyorlardı. Ayda en fazla dört beş çocuk bu şansa sahip olurdu. Seçilen yani evlat edinilen çocukları çok kıskanırdık. Kıskanmamızın en önemli sebebi neydi biliyor musunuz? Çünkü onlar artık birilerine anne ve baba diyebilecekti. Bu iki kelimeye duyduğumuz özlemi anlayabilmeniz için orada yaşamanız gerekir. Ben de on iki yaşındayken kıskanılan çocuklar arasına girdim. Beni bir aile değil, yalnız yaşayan bir kadın evlat edindi. Emekli hakimmiş. Beni seçtiğini öğrendiğim hafta heyecandan uyuyamadım. Yalnız kaldığımda ona ilk kez anne diyeceğim anı hayal ediyordum. Evlat edinen kişiler çocukları pazar günü alırlardı. Kahvaltıdan sonra arkadaşlarımla ve yurttaki çalışanlarla vedalaştım. Yeni annem bir saat kadar sonra geldi. Yurttan ayrılırken o günün hayatımın en mutlu günü olduğunu düşünüyordum. Yanıldığımı anlamam uzun sürmedi. Kadının adı Burcu'ydu. Evinde yaptığımız ilk konuşmada bana Burcu Hanım diyeceksin. Ben geç yatarım, geç kalkarım. Uyandığımda da kahvaltımı hazır görmek isterim dedi. Kısa sürede anlamıştım ki asıl amacı evlat edinmek değil, çocukluktan itibaren yetiştirdiği bir hizmetçi sahibi olmakmış. Burcu Hanım beni okula göndermedi ki bu yaptığı evlat edinme kurallarına aykırıydı. Fakat evden çıkmama izin vermediği için gidip şikayette bulunamadım. İnanın abartmıyorum. Kadının kül kedisindeki üvey anneden farkı yoktu. Bütün günüm ona hizmet etmekle geçiyordu. Yine de yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyordu. Bulduğu her fırsatta bağırıp çağırıyordu. Eski günlerimi çok özlemiştim. Geceleri yorganı kafama çekip ağlıyordum. Aradan yedi sekiz ay geçmişti. Yeni hayatıma bir şekilde alışmıştım. O eve ait olmadığımı tabii ki biliyordum. Ama çok küçük olduğumdan aklıma kaçmak falan gelmiyordu. Zaten Burcu Hanım'ın evin kapısını her zaman kilitli tuttuğunu fark etmiştim.
Evden çöp atmak için çıkmama bile izin vermiyordu. Bir gün Burcu Hanım'ın çok üzgün olduğunu gördüm. Gözleri ağlamaktan şişmişti. Aylardan sonra ilk kez benimle normal bir insanmışım gibi iletişim kurdu. Otur dedi. Karşısına oturdum. O gün kocasının ölüm yıl dönümüymüş. Sırf biriyle paylaşmak istediği için bana uzun uzun kocasını anlattı. Böyle kötü ruhlu bir kadının birini bu kadar çok sevebilmesine şaşırmıştım. Hem anlattı, hem ağladı, hem de hiç durmadan içti. Bir noktadan sonra çok sarhoş oldu. Artık ne dediğini anlayamıyordum ama yine de onu dinliyormuş gibi yapmam gerekiyordu. Nihayet sızınca kurtuldum. Kalkıp odama gidecekken gözümün ucuyla bir anahtar gördüm. Sehpanın üzerinde duruyordu. Her şey bir anda gelişti. Anahtarı aldım, dış kapının anahtarı mı diye baktım. Kapıya ait olduğunu anlayınca bir saniye bile düşünmeden kilidi açtım. Sokağa fırladım ve yürümeye başladım. Gün aydınlanana kadar bir saniye bile durmadan yürüdüm. Ter içinde kalmıştım. Yolun kenarında bir bank gördüm. Yine düşünmeden sanki mutfaktan odamdaki yatağa gelmişim gibi banka uzandım. Uyandığımda ayak ucumda bir kadın vardı. Giysileri çok kötüydü. Her yeri kir içindeydi. Ben uyurken ayakkabımın birini çıkarmış, şimdi de diğerini çıkarmaya çalışıyordu. Korkuyla ayağımı çektim ama sert bir şekilde ayakkabımdan tuttu. O sırada biri, "Nurcan, bıraksana kızım o ayakkabıları," dedi. Sesin geldiği yöne doğru baktım. Üstü başı dökülen bir adamdı. Bu ikisi belli ki sokakta yaşayan tiplerdi. Adam bize doğru yürürken, "Sen alırsan bu küçük kız ne giyecek? Bak o da bizim gibi sokakta uyuyor," deyince Nurcan dediği kadın istemeye istemeye hmm. ellerini çekti. Aykut amcayla işte böyle tanıştım. Hayatımda ilk kez bir evsizle sohbet ediyordum. Dokuz yıldır sokakta yaşıyormuş. Çok üzücü bir hikayesi vardı. Eşi ve iki kızı bir tren kazasında hayatlarını kaybetmiş. Aykut amcayı hayata bağlayacak bir şey kalmadığı için tabii çok zor günler geçirmiş. İşe gitmiyormuş. Tüm gün evde karanlıkta oturuyormuş. İşini kaybedince kirasını ödeyememiş. Bir süre sonra da sokaklarda yaşamaya başlamış. İnanılmaz iyi biriydi. Ayrıca çok komikti. Beni sürekli güldürüyordu. Artık ben de onunla birlikte sokakta yaşıyordum. Aslında başıma gelenleri öğrendikten sonra yetiştirme yurduna dönmemi istedi. Ben de ona Burcu Hanım'ın kesin yurda gelip beni geri alacağını söyledim. Anlatacaklarım bir işe yaramazdı. O koskoca bir hakimdi. Bir çocuk yerine ona inanacaklardı. Aykut amca, "O zaman bir süreliğine benim yanımda idare et," dedi. "Sonra sana daha iyi bir kalacak yer bulalım." Anlaştık diyerek kafamı salladım. Ama niyetim aslında ondan hiç ayrılmamaktı. Çünkü ilk defa bir yetişkinin yanında kendimi bu kadar güvende ve huzurlu hissediyordum.
Aykut amca bana sokaklarda yaşamanın ilk kuralını öğretti. Evsizsen evsiz gibi görünmen gerekir. Sonuçta diğer insanların yaptığı yardımlarla yaşıyoruz. Ben istesem gidip bir tuvalette elimi yüzümü yıkarım ama normal giyimli, temiz pak birine kim para verir? Doğru söylüyordu. Ben de tabii onu dinledim. Giysilerimi ve yüzümü mümkün olduğunca kirlettim. İlk dersin sonunda tam bir evsiz olmuştum. Her yemek öncesinde dilenmemiz gerekiyordu. Çünkü karnımızı doyurmaya yetecek parayı toplar toplamaz hemen bir şeyler almaya gidiyorduk. Bu yüzden de bir sonraki öğüne elbette paramız kalmıyordu. Bir sabah kahvaltısı parasını topladıktan sonra bir pastaneye girdik. Normalde mekan sahipleri diğer müşteriler rahatsız olmasın diye bizi bir an evvel göndermeye çalışır. Ancak bu pastanede çok tatlı bir kadın vardı. Gülerek bana baktı. "Günaydın, şanslı günündesin. Çünkü senin yaşındaki kızlara bugün her şey bedava," dedi. Aykut amca, "Çok teşekkür ederiz ama şu an paramız var. Acaba bu yaştaki kızlara parası olmadığı bir gün bedava olsa mümkün mü?" diyerek bozuk paralarla dolu bardağı uzattı. Tam o sırada bir düşme sesi duyuldu. O tarafa baktığımızda sırada bekleyen yaşlı müşterinin yere yığıldığını gördük. Pastaneci kadın panikle cep telefonunu çıkardı. Adam hareketsiz bir şekilde yatıyordu. Aykut amca elindeki bardağı tezgahın üstüne bırakıp yere çömeldi. Elinin tersini yaşlı adamın boynuna koydu. Gözlerini kapatıp sanki bir şeyler saydı. Sonra da iki elini birleştirip hızla adamın göğsüne bastırdı. Tekrar bastıracağı sırada pastaneci kadın, "Bırak, dokunma, ambulans çağırdım. Bunu bir doktorun yapması lazım," dedi. Aykut amca, "Ben zaten doktorum, nabzı yirmilerde. Ambulansı bekleyemeyiz, hemen müdahale edilmesi gerekiyor," diyerek ellerini üçüncü kez adamın göğsüne bastırdı. Aykut amcanın orada olması o yaşlı adamın şansıydı. Geçmişinden bahsederken mesleğini söylememişti. Doktor olduğunu öğrenince çok şaşırdım. Aslında beyin cerrahıymış ama elbette kalp krizine müdahale edecek kadar acil tıp bilgisine sahipmiş. Daha sonra anlatınca öğrendim. Bir ameliyat için başka bir şehre gitmek zorunda kalmış. Ertesi gün doğum günüymüş. Eşi ve çocukları ona sürpriz yapmak için trenle bulunduğu şehre gelmeye karar vermişler. Gerisini herhalde tahmin ettiniz. Pastanenin sahibi o gün bizden para almadı. Aykut amca ısrar ettiyse de kadın, "Şanslı gününüzdesiniz. Bugün birinin hayatını kurtaranlara her şey bedava," dedi. Bu arada artık kadın demeyeyim çünkü tanıştık. İsmi Selin. O da bence Aykut amca kadar komik. Annesiyle birlikte yaşıyormuş. Sizi yemeğe davet ederdim ama annem evini iki evsize açmaya hazır olmayabilir, deyince hepimiz güldük. Ertesi gün pazardı. Yakındaki bir parkta piknik yapmak üzere anlaştık. O akşam piknik için ayrıca dilendik. Topladığımız parayla pikniğe uygun yiyecekler aldık.
Devamında neler oldu dersiniz? Aykut amcayla Selin teyze giderek yakınlaştılar. Selin teyze bir gün esprisine ben pastaneyi kapatıp sizinle birlikte sokakta yaşamaya karar verdim. Çünkü ancak ben de sizin gibi kokarsam kokunuza katlanabileceğim dedi. Aykut amca bunun üzerine bence biz seni uğraştırmayalım. Sen bizim gibi kokma, biz senin gibi kokalım. O çok daha kolay. Bir banyo yetecek dedi. Bu cümle hayatımızın dönüm noktası oldu. Tabii bir banyo yetmedi ama önemli olan ilk adımı atmaktı. Artık hep birlikte yaşıyoruz. Gelecek planlarımızda öncelikle Selin teyze ile Aykut amcanın evlenmesi var. Sonra da beni resmi olarak evlat edinecekler. Bir de o günden sonra onlara anne ve baba diyeceğim. Bu şekilde istediler. Şu an hep dilimin ucuna gelse de kendimi tutuyorum. Ama size söyleyebilirim. Onlar benim canım annem ve canım babam. Hayattaki şanslarım. Öz annem benim için Allah karşına hep iyi insanlar çıkarsın kızım diyerek dua ederdi. Tam da onun dediği gibi oldu. Umarım sizin için yapılan iyi dualar da bir gün mutlaka gerçekleşir. Hikayemi beğendiniz mi? Gerçek olaylara dayanan böyle hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Selam arkadaşlar. Ben Azra. on altı yıl boyunca hiçbir şeye karşı alerjim yoktu. Ancak geçen sene hayatıma birden soğuk alerjisi diye bir hastalık girdi. Soğuk derken sadece kış mevsimindeki soğuk havayı kastetmiyorum. Dondurma dahil her türden soğuğa karşı alerjim var. Hatta öyle ki yaz sıcağında bile geceleri çorapla uyumam gerekiyor. Yaşadıklarımı öğrenince eminim çok şaşıracaksınız. Babam on iki yıldır aynı şirkette çalışıyor. Bunca zamandır işe ilk başladığı pozisyonda olduğundan hmm. mutlu değildi. Nihayet geçen yaz yıllardır beklediği terfiyi aldı. Bunu kutlamak için iyi bir tatil köyünde yer ayırtmış. Epeydir deniz tatili yapmıyorduk. Babamın sürprizini öğrenince çok sevindik. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktık. Hava bayağı sıcaktı. Arabanın kliması yol boyunca çalıştı. Tesise geldiğimizde vücudumun çeşitli yerlerinde kızarıklıklar olduğunu fark ettim. Biraz da kaşınıyordu. Keyfim çok yerinde olduğu için önemsemedim. Meğer sebebi klimaymış. Ama ben o zaman tabii bunu anlamadım. Odaya yerleştikten sonra lobiye indik. Babam işle ilgili birkaç mail atması gerektiğini söyledi. Biz annemle deniz kenarına gittik. Tatil köyünün plajı tek kelimeyle mükemmeldi. Daha da güzeli denizin içine doğru uzanan bir iskele vardı. Herkes oradan denize atlıyordu. Bir süre güneşlendikten sonra sıcaklayınca denize girmek istedim. Annem, ben biraz güneşin tadını çıkarayım, sen gir, daha sonra yanına gelirim, dedi. Bu da aslında hoşuma gitti. Çünkü böylece denize iskeleden balıklama atlayabilecektim. Annem olsa hayatta izin vermezdi. Tam hayal ettiğim gibi de yaptım. Kısa bir koşunun ardından artistik bir şekilde denize atladım.
Suyun içine girdiğim anda sanki bedenime binlerce küçük iğne battı. Ne olduğunu anlamadığım için başta acaba ayağıma deniz kestanesi mi battı diye düşündüm. O sırada suyun yüzeyine çıkmıştım. Sadece ayağımın değil tüm vücudumun acıdığını fark ettim. Kendi kendime kesin deniz analarına çarptım. Onlar böyle yakar dedim. Etrafta bir tane bile deniz anası göremesem de aklıma başka seçenek gelmedi. Keyfim kaçtığı için denizden çıkıp annemin yanına gittim. Annem beni görünce "Azra ne oldu sana?" diyerek panikle ayağa fırladı. Farkında değildim. Yüzüm dahil tüm vücudumda parça parça kızarıklıklar oluşmuş. Acayip de kaşınıyordum. İskeleden deniz analarının üstüne atladım. Çok acıdı. Ne şanssızlık deyince annem odaya gidip yatıştırıcı bir krem sürelim dedi. Canım istemese de kabul ettim. Aslında aniden soğuk suya girince vücudum alerjik reaksiyon vermiş. Fakat soğuk alerjisi diye bir şeyden haberim olmadığı için gerçek sebebi yine anlamamıştım. Şimdi fark ettim. Sürekli alerji diyorum ama bu hastalığın tam olarak ne olduğunu herkes bilmeyebilir. Google'la uğraşmayın. Ben size kısaca bilgi vereyim. Alerji, bağışıklık sisteminin bir şeye karşı aşırı hassasiyet göstermesi demek. Aslında bu yanlış bir alarm. Bağışıklık sisteminin tepki vermemesi gerekiyor. Fakat bilinmeyen bir sebepten gereksiz yere savunmaya geçiyor. Alerji çok yaygın bir hastalık. Bazılarının toza alerjisi var, bazılarının yer fıstığına, kimilerinin bağışıklık sistemi kedi tüyüne tepki veriyor, kimilerininki ise arı sokmasına. Benimki de işte soğuk alerjisi. Bağışıklık sistemim niyeyse soğuk karşısında hemen savunmaya geçip çeşitli reaksiyonlar gösteriyor. Bu tepkiler de genelde deride kızarıklık, kaşınma, derinin kabarması ve su toplaması şeklinde görülüyor. Bu kadarla kalsa iyi, çok daha tehlikeli sonuçlara da yol açabiliyor. Ki maalesef ben onu da yaşadım. Tatil köyü macerasından bir sonraki haftaydı. Arkadaşım Gülse ile buluştuk. Gülse bir zamandır dövme yaptırmak istiyor. Bizim oralarda ne kadar dövmeci varsa gezdik fakat hiçbiri içine sinmedi. Sıcaktan ter içinde kalmıştık. Yolumuzun üstünde bir dondurmacı görünce girdik. İçeride klima olduğu için serindi. Dondurmaları orada yemeye karar verip bir masaya oturduk. Dondurmalarımız geldi. Bir yandan sohbet ediyor, bir yandan da dondurma yiyorduk. Kısa bir süre sonra boğazımda önce karıncalanma, ardından da yoğun bir yanma hissettim. Durdum. Ne olduğunu anlamaya çalıştım. Gülse olağan dışı bir şeyler olduğunu fark etti. "Azra iyi misin?" diye sordu. Birden nefes alamamaya başladım. Sanki boğazımda bir şey vardı ve o şey boğazımın girişini tıkadığından nefes alamıyordum. İki elimle boynumu kavradım. Nefes alabilmek için ağzımı kocaman açtım. Ama boğazımdan içeri oksijen girmiyordu.
Bayılmadan önce en son hatırladığım Gülse'nin çıldırmış bir şekilde "Arkadaşıma bir şey oldu, lütfen ambulans çağırın, ne olur acele edin" diyerek bağırmasıydı. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Başımda annem, babam, Gülse ve bir doktor duruyordu. Kendime geldiğime herkes çok sevindi. Bana ne oldu diye sordum. Doktor gülümsedi. Nefes alamadığını söylemişsin. Fakat her şey normal görünüyor. Panik atak olduğunu düşünüyorum. Yani bunu psikolojik bir sebepten yaşadın. Güzelce dinlen. Yarına hiçbir şeyin kalmayacak, dedi. Ben de, ailem de panik atak açıklamasından tatmin olmamıştık. Eve dönerken ertesi gün başka bir doktora daha gidip görüş almaya karar verdik. Gittik de. Konusunda epey tanınan bir doktordu. Beni kapsamlı bir şekilde muayene etti. Yaşadıklarımı anlatırken dikkatle dinledi. Sonunda o da bence bu panik atağa benzemiyor dedi. Ardından bir sürü test yaptı. Ancak maalesef bizi tatmin edecek bir teşhis koyamadı. Çünkü testlerin sonucunda her şey normal görünüyordu. Markete gittiğimiz bir gün annem, "Kızım dondurulmuş gıda reyonundan bezelye alır mısın? Ben de süt ve yumurta alacağım. Kasada buluşalım," dedi. Dondurulmuş gıdaların olduğu yere gittim. Devasa buzdolabının kapağını açtım. Tabii çok soğuktu. En fazla on beş yirmi saniye bezelye aradım. Bulunca uzanıp aldım. Sonra da dolabın kapısını kapattım. O sırada kaşınmaya başladım. Kollarımda parça parça kızarıklıklar oluştu. Telefonumu çıkarıp kamerayı açtım, yüzüme baktım. Kırmızı lekelerle doluydu. Bana ne olduğunu anlamıştım. Hemen annemin yanına koştum. Beni o halde görünce tabii çok şaşırdı. Gözümde yaşlarla, "Anne benim sorunum soğuk. Soğuk şeyler beni böyle yapıyor," diyerek hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Evet, kendi teşhisimi kendim koymuştum. Hemen bir cilt uzmanına gittik. Hikayemi dinleyince o da düşüncemi doğruladı. Bunun adı soğuk ürtikeri. Soğuk alerjisi de denir. Nadir bir hastalıktır. Doktorluk kariyerimde üç vaka gördüm. Bu da dördüncü oldu. Ama kesin teşhis için basit bir test yapmam lazım, dedi. Doktor anneme, bunu Azra'nın koluna koyup bir süre bekletin, diyerek küçük bir buz kalıbı verdi. Annem doktorun dediğini yaptı. Buzun olduğu yerde hemen karıncalanma başladı. Normalde buz acıtabilir. Fakat bu çok daha yoğun bir acıydı. Ardından kolumda hemen kızarıklık ve kabartılar oluştu. Deli gibi de kaşınıyordu. Doktor, buzu çekebilirsiniz. Maalesef bu benim gördüklerim içinde en yüksek seviyede olanı, dedi. Böylece soğuk alerjisi olduğum kesinleşti.
Aslına bakarsanız teşhisin konması hayatımı çok da değiştirmedi. Çünkü soğuk alerjisinin tek bir tedavisi var, o da soğuk havadan ve soğuk nesnelerden kaçınmak. Alerji ilaçları alabiliyorsunuz ama bunlar çoğu alerjide olduğu gibi pek etkili olmuyor. Yazın bile sıkıntılar yaşadığımı gördünüz. Bir de kış mevsimini düşünün. Geçen kış inanılmaz zor geçti. Annem beni okula arabayla getirip götürdü. Sabah benden önce evden çıkıp arabanın içini ısıtıyordu. Dışarıda çok kısa bir süre geçirdiğim halde aşırı kalın giyinmek zorundaydım. Görseniz resmen astronot gibiydim. Tüm yüzümü kaplayan yün bir başlık, sıkı sıkıya sarılmış bir atkı, içi kaz tüyüyle dolu yerlere kadar uzanan bir mont, içimde tayt, üstünde kalın kumaştan bir pantolon, ellerimde kayak yaparken giyilen türden termal eldivenler. Bu kadar önleme rağmen kışın yine de üç dört kez soğuk alerjisinden kaynaklanan sorunlar yaşadım. Hatta bir tanesi çok komikti. Alerji beni nerede yakaladı biliyor musunuz? Tuvalette. Klozet kapağı soğukmuş. Sabah farkında olmadan oturdum. Sonuç felaketti. Arka tarafım tamamen kızardı. Neyse ki su toplamadı. Ama o gün kaşıntıdan okula gidemedim. Peki hayatımın sonuna kadar hep böyle mi olacağım? Neyse ki hayır. Bu sorun genelde on beş otuz yaşları arasındaki kadınlarda görülüyormuş. Çoğunlukla beş on yıl sürüp geldiği gibi gidiyormuş. Yani bir sabah soğuk alerjisiyle uyanıyorsunuz. Hayatınızı derinden etkileyen bu hastalıkla uzun yıllar beraber yaşıyorsunuz. Yine bir sabah uyandığınızda artık soğuk alerjiniz olmuyor. Gerçekten tuhaf bir durum. Bu alerjiyle ilgili Google'da arama yaparak daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Eğer sizde de olduğundan şüphe ediyorsanız bahsettiğim buz testini yapabilirsiniz. Tabii en doğrusu bir doktora görünmek. Hastalığın kesin bir tedavisi olmasa da mutlaka uzman desteği gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olmanızı öneririm.